Sevgili hemşerilerim, Hatay'ımızın en büyük zenginliklerinden biri ülkemizin ve dünyanın dört bir yanına dağılmış insan kaynağımız. Ben bu insan kaynaklarını cezbedecek bilim ve teknoloji alanlarının oluşumu için gerekli şartları sağlayacağım. Gençlerimize ücretsiz eğitim merkezleri, dil kursları, spor alanları, sosyal yaşam merkezleri kuracağım ve onlar için kültür sanat etkinlikleri gerçekleştireceğim. Emeklilerimiz için gündüz bakım evleri, ücretsiz sağlık tarama merkezleri ve her zaman ifade ettiğim gibi ortak sosyal yaşam alanları kuracağım. Kadınlarımız için mesleki eğitim merkezleri, hobilerini ekonomiye kazandıracak çeşitli alanlarda kurs merkezleri ve kadın dayanışma kooperatifleri kuracağım. Çocuklarımız için her mahalleye parklar ve bütün ilçelere kreşler açacağım. Hemşerilerimin sağlığa erişimini kolaylaştıracağım. Eğitim kurumlarının sağlıklı gelişimi için gerekli altyapı desteğini vereceğim. Hatay eskisinden daha iyi olacak.